iktidarda kalmak için göze alabildikleri, emin olunuz yaşadığımız acılardan çok daha fazlasıdır. Bu yüzden yalanla kavgayı, kavgayla da yalanları körükleyeceklerdir. Yalan ağızlarında öyle bir yuva yapmıştır ki yapay zekayı programlasanız bu kadar yalanla çökerdi. Bunların yapaylıysa bambaşka. Bunlar Soros ve CIA masalarında imal edilirken özel tasarlanmış işgalci aparatlarıdır. Ahlaktan ve vicdandan yoksun ve bağımsızdırlar. O yüzden uyarmakla mükellefim. Ben bu ülkenin sokaklarında büyüdüm. Kavga zamanlarında büyüdüm. Bu toplumu kavga ettirenleri ve dövüştürenleri tanıdım. Onları tanıdıkça anladım ki savunulacak ve uğrunda kavga edilecek tek şey toplum olabilmektir. Cumhuriyet olabilmektir. Muhafazakarlıksa budur, müdafaa ise de budur. Başta gençlerimizi uğruna kavga ettikleri anlamlı ve anlamsız şeyleri ne olursa olsun unutmamaya davet ediyorum. Kavga edecekseniz edin. Kavga edecekseniz Mustafa Kemal gibi kavga edin. Kardeşinizle değil, kardeşi kardeşe kırdıranlarla dövüşün. Devletinizle değil, devletinizi gasp edenlerle kavga edin. Vatanınızla değil, vatanı yağmalayanlarla kavga edin. İşte o zaman bu arsız ve ahlaksız yalan rejiminin onların başına çöktüğünü göreceksiniz. Hep birlikte göreceğiz. Hep birlikte şahit olacağız. Aziz milletim, Türkiye eşi benzeri görülmemiş bir istibdat rejimi altında sınırsız bir biat kültürüne alıştırılmaya, sıkıştırılmaya ve esir edilmeye çalışılmaktadır. Bize muhtaç olun ve bizden korkun diyorlar. Yoksa aç ve sefil olursunuz diye de tehdit ediyorlar. İstiklal Marşımız korkma ile başlıyor ama devamında hürriyet diyor. Hür yaşamak diyor. İstiklalden nasiplenmedikleri için hürriyetten de bir haberler. Çünkü Türk milletinin şuur ve ahlakından habersiz, şuursuzlarca yönetiliyoruz. Yaşamak yerine sürünmeyi güzelliyorlar.